Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Semih. Bugün sizlerle beraber Euro Truck çekeceğim arkadaşlar. Ee, drift yapacağız. Hemen şu ileriden döneyim. Ya buradan değil, buradan aşağı ineceğim. Oradan döneceğim. Ee, yolun arkası zaten drift yapacağım yer. İnşallah güzel yaparım. Şimdi U dönüşü yapacağım şuradan. Aa, duruyor. İstop etti mi? Yok, istop etmemiş. Bu tırları sürmek de ne zor ya. Adamlar bir sürü işler yapıyorlar. Her neyse arkadaşlar. Geçen gün Paris'teyim. Rally'e katıldım. Şaka yaptım, şaka. Katılmadım. Oyunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Rally malli yani. Şimdi ben öyle dedim de öyle bir şey yok. Ulan vurduk lan. Ulan onu da vurduk. Her neyse arkadaşlar, rally diye bir şey yok. Ben öyle kafasından <laughs> attım, öyle şaka yapmak istedim. İşte arkadaşlar nasıl drift, iyi mi? Dışarıdan da göstereyim. Az sonra bir saniye göstereceğim şimdi. Nasıl? Heh. Dışarıdan yapınca birazcık kötü oldu. Ulan vurduk be. Ee, arkadaşlar şimdi içeriden daha iyi, e, daha güzel olduğu için şimdi bir dönelim de bir daha yapalım. Şimdi gidiş yapalım. Dışarıdan göstereceğim yine. Merak etmeyin. Dönüşte bir dönüş daha yapalım. İçeriden zaten daha iyi oluyor arkadaşlar. Ee, dışarıdan şimdi direksiyonu falan görmeden ayarlayamıyorsun. Şöyle ulan Allah'tan vurmadım oraya ya. Ya buna vursak bir şey olmaz. Hasar on dört. İyi salla. İnşallah drift yaparken motor arızası demez. Oynayanlar bir, biliyordur motor arızasını. Araba istop ediyor. Çalışmak çalıştırıyorsun. Yolun ortasında istop eder mi der. Buradan döner mi ki acaba? Arkadaşlar direksiyonla oynuyorum. Kameram olmadığı için siz bunu göremiyorsunuz. Sesleri geliyordur belki. Vites sesleri ama normalde ben otomatik viteste oynuyorum ya. Yani vites değil, vites sesleri demişim.
Hadi bakalım, dönüşümüz bari güzel olsun. Yavaş yapacağım bu sefer. Daha iyi dönüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi dışarıdan göstereyim mi acaba ya da boş verin ya, göstermeyeyim. Böyle daha iyi. Zaten anlaşılıyordur kaydığı. Ee, anlaşılmıyorsa H D'yi daha güçlü yapın, yani daha net görün. Orada kaydığı anlaşılır. Şöyle. Asfaltta arkadaşlar çok iyi dönmüyor. Hep, hep takla atılıyor. Bakalım şimdi olacak mı? Bu sefer takla atılmadı ama. Ee, takla atmayı deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Şu virajda inşallah atarız. Evet arkadaşlar, taklamızı da attık. Ana araba düzeldi. Video arkadaşlar burada sona eriyor. Hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın.